Evet arkadaşlar, bugün Helllo Neighbor çekiyoruz Ayşe'yle, değil mi Ayşe'cim benim? Hı? Değil mi?
Evet.
Duydunuz mu? Sinek, sinek gibi konuşuyor, anlamıyorum ki ben. Ne geldi lan? Neyse hadi adam gibi. Bölüm saçıyorum, birinci bölüm, hadi başlıyoruz.
Şundan al. Hadi gir gir.
Başlıyoruz oğlum. Sen kime çatıyorsun? Oğlum benim mi kafam aldı Roblox'ta?
Sana nasıl kime satıyorsun ha?
Roblox oynama, Hello Neighbor oynama anlamadım. Bak bizim bu keltoş var ya.
Evet gel şöyle.
Bizim bu sokakta bir keltoş var. Manyağın teki bak şu. Şu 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 manyak bak, tipi de benziyor. Tipsiz teki ya. Allah Allah.
Karaktere tipsiz teki diyor.
Şu topa bak topa, şu topun kafası kadar da beyin olsa şu topu bak. Bir kendi çizeyim mi lan şunu? Oh shit.
Ya bu karakterin vücudu neden gözük?
Koş koş bayanası koş koş. Max benim koşma şekli. Ha geldik. Bizim ev bulamına. Geldi. Top geldi bak, bizim olan bu. Şu bizim olan abi.
Sizin oğlanım ben.
Ne yapayım? Abo vallahi sıkıntı bak. Vallahi kaynama. Oyun istiyor abisi oyun. Lan ne oluyor? Neyse animasyonu boş ver.
Abisi oyun istiyor.
Geliyor geliyor. Oyun istiyor abisi. Oyun istiyor. Bir şey ya çocuğu. Çocuğu bağlı şu çocuğu abi ne yapayım abi ne?
Çocuğumu dövme, çocuğum bir şeyler istiyor abisi.
Hadi abi. Bir tane şunu alacağım ben bir kutu.
Ee, her şey gelmiş ya bu oyuna.
Oğlum ne geldi lan bu oyuna? Alalım, Allah kabul etsin.
Çalıp Allah kabul etsin diyemez o eleman.
<laughs>
Dın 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 dın. Kalmadı. Dın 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 dın.
Ya gene aşağı düştüm. Gene gene aşağı düşüyorum. Arkadaşlar kendi kendine sayıklıyor, ona bakmayın.
Dın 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 dın.
Tam bir Ramazan davulcusu.
Geliyor ki.
Tam bir Ramazan davulcusu valla. Ha, senin manyak seslerin de oraya geliyor. İsmail oluyor dolayısıyla. Yok ne kadar bir şey. Temu'dan aldığım kutu max kutu yani.
Temu'dan aldığım Max Hello Neighbor.
Anlamadım ki abi. Arkadaşlar ben birinci bölümü tamamlayayım. Diğer bölümler de tamamlar zaten, baka baka yapacağım zaten. Bir bunu ezbere biliyorum. He. Bugün birinci bölümü Allah. Allah kabul etsin Ayşe Bey.
Sizin çocuk güzelmiş. Açıyorum keltoş gelsin. Hadi hadi üzüldüm. Oluyor mu? Allah. Kapatın. Kapat kapat. Abi kör müsün abi? Yani abi biz de keriz miyiz abi yani? Bunu bilmiyorum ama lan dünyada. Adam bugün gezdi arkada. Açılmıyor yaptı. Biraz kutu alalım ihtiyacımızı. Biraz şöyle. Bir de büyük kutu alalım ben orada. Allah kabul etsin. Hadi gidelim.
Oyun istiyor abisi.
Tabii istiyor abi. Abi çıkarken böyle bir animasyon. Yani giderken böyle bir animasyon var. Anlamadım gitti abi.
Abisi oyun istiyor.
Ne yapalım kardeşim, ne yapacağız? Onu nereden gördün? Kök daldı. Abi sen dört gözlüsün, arkadan görünüyor. Ben şu keriz olur. Şunu şuradan alabilirsin. Dünyanın en iyi adamı.
Adamlara keriz diyen eleman.
Adam da benim. Ne yapayım? Adamlık yok.
Ay yeni mini araba gelmiş pembiş.
Aa, mini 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 mini.
Yeni pembiş tip mini araba gelmiş. Ben onu ya.
Oo, çok güzel. İnşallah.
Aa, abi ben buraya Subik olarak geldim.
Dur lan bir. Bu kör bizi görmez inşallah.
Arabamı park ettim ben buraya.
He, başka salla abi.
Evet ben Subik'im. Arabamı da kilitleyeyim de çalmasınlar.
Aa bak.
Abi ne? Uçağı mı biliyor uçuk gibi bileti var.
Vallahi geldi. Şeye de ihtiyacımız oluyor mu? İkisini aynı anda koymayı başaramadım.
Oo burası daha güzel.
Heh, ikisini de koyalım şöyle.
Ben burada kayarım abi.
Hah, kayasın abi sen de. Koşmaya bak sen.
Saat kaç?
Evet arkadaşlar biz seninle bir kapattım hakkını zerreden kapattım. Kere şurada görmez bizi. Görmedi tabi. Neyse açtım kapıyı. Abi abi gel. Gel şimdi kapıyı açtım geldi. Zaten o. Adam bu korkuyla onu bile olarak görüyor. Abisi oyun istiyor. Kapat kapat. Açma lan kapıyı. Abi abi ben süreyim. Benim bak korku korku. Daha aşağı var ya.
Ya bu nasıl kayış ya?
Ne bileyim abi ben. Bu da saçma sapan şeyler söylüyor. Pü pü pü. Dur. Ben şu, şu kerizin aklını alayım şöyle. Çıplak yaparız.
Ha, görmedik ki. Şuradan Allah'tan kutu varmış lan yanında.
Oo, oo, oo. Dünyanın en iyi fiyatçısıyım valla.
Baba ses cama kırsam ses çık. Lan oğlum hadi gel ya. Şurada çık çık oyun. Gel şimdi bu. Şöyle ben de alayım. Gelelim yine abi. Şöyle. Aa maşallah. Bizim Max taktik Baltiki. Şöyle saftırık nasıl koymuş abi biz. Bunu açacağız. Bu kadar mı güçsüzüz ya? Değil mi Ayşe?
Ha.
He Ayşe he diye geçiyor Ayşe.
Oo karakter.
Ya tamam kapıyı aç.
Lan yanlış yerden kaydım.
Ya bir salla aşkına. Oğlum ben salak mıyım ya? Hadi bir de salam ben oğlum. Benim aşağı inmem gerekiyor zaten lan.
Yiğit kayışı göstereyim.
Gösterme abi gösterme.
Bak.
Ya abi çok güzelmiş.
Bak bak. Bak şurada.
Arkadaşlar Ayşe, Ayşe asosyal bir çocuk. Siz ona bakmayın. Kapıyı açacağım. Kapı açtım. Girdim vallahi girdim he. Son ucu ucu geliyordu adam. Adam hello neighbor. Allah Allah geldim ya. Kapı açtım gıcını. Geldik aşağı. Abi ne yapıyorum? Oturuyorum ne yapıyorum? Bırak ihtiyacımız olacak alalım. Anahtarım burada yani aranıyor zaten. Şunu açalım. Çok oluyor lan böyle zor. Ha çok oluyormuş. Bizim aklımızı çeldi adam. Şöyle şuraya açalım. Ha açılmıyor. Ama bu taraftan geçeceğiz. Özellikle bu öbür tarafta. Onun ödümü koptu.
Kapanmaz.
Ne oluyor lan?
Big var. Kapanmaz inşallah sesini.
Ne oldu lan tuvalete mi gidiyor?
Açamıyorum kapıyı.
Asansör tamam. Arkadaşlar şöyle bir şeyler yaparız.
İnşallah devrilir ya. Diğer tarafa geçelim belki. Dur. Geçemedik abi bilmiyorum. Vallahi oldu ha. Elimden de her iş geliyor benim. Lafımı geri alıyorum.
Neden geliyorsun?
Bu seni ilgilendirmez Yürkoğlu.
Ben Yürükoğlu değilim.
Nesin abi?
Yörük kızıyım.
Uy, lafı soktu abimiz. Bilmiyorduk abi, sağ ol. Var mı tuşu adi mi olmuş? Okey. Ne diyor oğlum? Kapıyı açıyorum. Hadi bismillah. Vallahi geliyor. Oyun istiyor abisi. Sen geliyor musun? Geliyor musun? Sen gelmek bilmiyorum. Abi senin gelesi yok. Şuraya bakmayı söylüyorum abi. Hadi yaşasın abi. Ha geldi üstüme. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Daha size bir örnek vereyim dur şöyle. Kapı deliğinden bakınca ne diyor lan? Kapı deliğinin ortasından bakıyorsunuz. Böyle açılıyor arkadaşlar. Bu çocuk kapıyı açıyor. Açmayı bilmiyor. Şöyle ben size göstereyim. Böyle açıyorsunuz.
Karakter buga girdi.
Kabuk diye diyor az kaldı. Böyle de çıkıyorsunuz. Buraya geliyor. Buradan da çıktığımızda. Buraya geliyor. Tek büyük ciddi bir Hello Neighbor'un evine geliyor. Evet, burası geliyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Hadi bay bay arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hello. Bir arkadaşlar aklınızı helal edin. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Hadi bay bay.